Hello arkadaşlar, Esma Hocan geldi ve birinci ünitemizin en önemli konusu tam sayılarda problem çözme. Aslında problem çözme sana beş, altı, yedi ve sekiz, hatta dokuz, on, on bir, on iki bu kısımların hepsinde işine yarayacak bir konu arkadaşlar ve yüzyıllar boyunca bu böyle. Tam sayılarda problemler karşımıza geliyor. O zaman sen ne yapacaksın? Buradaki problem sorularını iyi anlayıp stratejiyi belirleyip ilerlemen lazım. Bu fasikülde ben sadece sana buralarda nasıl çözmen gerektiğini adım adım anlattım. Yani problemi anlıyorsun. Problemin içerisindeki versiyonda planını yapıyorsun. Anladın, planını yaptın. Daha sonrasında planı uyguluyorsun. Yani nasıl bir sırayla işlem yapacağını, daha sonra da bunu kontrol ediyorsun. Ben burada açıklamayı okumaktansa sana örnekler üzerinde anlatmaya başlayacağım. Şimdi Ferhat Bey bankadan çektiği iki bin beş yüz T L'lik krediyi beş ayda ödemeyi planlıyormuş. üç ay ödedikten sonra kalan borcun üzerine bin sekiz yüz daha kredi çekmiş ve toplamda geriye kalan borcunu yedi ayda ödeyecektir. Öncelikle bak ne yapıyorum? Bankaya aylık ne kadar ödeyecektir diyor. Şimdi önce biz ödediğimizi ödemediğimizi bir yapalım mı? Bankadan çektiği iki bin beş yüz T L'yi beş ayda ödemeyi planlıyor. O zaman iki bin beş yüz T L'yi beş ayda ödemeyi planlıyorsa aylık beş yüz T L mi yatırıyor? E şimdi bunun devamında üç ay ödedikten sonra diyor. O zaman üç çarpı beş yüz yani bin beş yüz T L ödedi. Ne kadar kaldı? iki bin beş yüz T L eksi bin beş yüzden bin T L kaldı. Eski borç. Üstüne bin sekiz yüz daha ekliyor. Yani binin üzerine bin sekiz yüz daha ekliyor. iki bin sekiz yüzü yedi ayda ödüyor. Yani yediye bölüyorum. O zaman aylık dört yüz T L ödemiş oluyor arkadaşlar. Ne yaptım? Hikayenin en başından en sonuna doğru geçen durumları analiz edip devam edip problemimizde gerekli olan şeyleri ifade ettim. Devam edelim yine başka bir örnek. Bir deniz altında kırk metre derinlikte hareket etmektedir. Denizaltı her iki dakikada üç metre derine indiğine göre sekiz dakika sonra deniz seviyesine göre kaç metre derine inmiş olur? Derinde olur. Yani en sonki hikaye. O zaman Bir denizaltı kırk metre, zaten kırk metre derinde miymiş bu eleman? Yani eksi kırktayız biz şu an. Bunun üzerinden eksilterek ilerleyeceğiz. Ama iki dakikada üç metre iniyormuş. O zaman toplam kaç dakika kullandık? sekiz dakikada üç metre. Ay, özür diliyorum. sekiz dakikayı ikişerli gruplara ayırıyorum. Yani sekizin içinde kaç tane iki, iki, iki var? dört kez üç metre indi. O zaman dört çarpı üçten toplam on iki metre indi mi? Nereden? Eksi kırktan azaldı değil mi? O zaman eksi elli ikide diyoruz. Yani deniz seviyesinin elli iki metre aşağısında arkadaşlar. Devam ettim diğer sorumuza. Bir gömleğin fiyatı her hafta sonu dört T L düşüyor. Fiyatı doksan altı T L olan gömlek sekiz haftanın sonunda kaç T L olur? O zaman her hafta sonu düşüyorsa sekiz hafta geçiyormuş. O zaman sekiz hafta dörderden otuz iki T L düştü. Kaç paramızdan? doksan altıdan düşüş demek benim için negatif formdur. Yani çıkartırsın. O zaman çıkarttığımda dört altmış dört T L olmuş oldu diyoruz. Keşke bizim gömleklerimiz de böyle olsa. Bir mağazada yılın ilk altı ayında her ay on beş bin T L kar. Son altı ayında ise her ay sekiz bin T L zarar edilmiştir. Bir yılın sonunda kar zarar durumu nedir? Önce karlarımızı hesaplayalım. Karları hesapladığımızda altı ay ne yapıyor? on beş bin T L kar mı ediyor? O zaman altı ile on beş bini çarpıyoruz. Önce on beş ile altıyı çarpın. Size tavsiyem doksan. Yanına da üç tane sıfır koyun. Yani kar dediğim ifadeyi artı ile ifade edeyim. Zarar. O zaman altı ayda sekiz bin zarar mı yapıyor? O zaman kırk sekiz bin zarar demek de eksiyle ifade ederiz. Her ikisini topluyorum şu anda. Kar zarar durumumuzun her ikisine de bakmış olacağız. O zaman doksan binden kırk sekiz bini çıkartıyorum. iki defa şurada kaldı sekiz. kırk iki bin artı olduğuna göre kar elde etmiş oldu arkadaşlar. Negatif kalsaydı zarar etmiş olacaktı. Şimdi sıcaklığın on sekiz derece olduğu bir odada sıcaklık her saat iki derece düşmektedir. yedi saat sonra o zaman bir saatte düşmek demek benim için eksi ile ifade edilsin. Eksi iki. yedi saat demek o zaman eksi iki ile çarptım. Eksi on dört mü?
Başaramadım silmeyi. Heh. Eksi on dört mü? E o zaman on sekiz derecedeymiş arkadaşlar. Eksi on dört eklediğimde üstüne o zaman dört dereceye kadar gelmiş oldu bu odanın sıcaklığı. Bakın aslında soruları anladığınız zaman tıkır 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 yapıyoruz arkadaşlar. Burada da sizin soruyu çok iyi anlayıp öğrenmeniz ve bunu işleme dökmeniz gerekir. Seçkin şekildeki gibi şekilde puanlandırılmış hedef tahtasına sekiz atış yapıyor ve her defasında hedefteki her bölgeye en az bir ok isabet ettiriyor. İsabet ettirdiği her ok için o bölgelerdeki puanları alıyor. En çok kaç puan almış olabilir diyor arkadaşlar. E o zaman ne söylüyor şimdi bize? sekiz atış yapmış. Her bölgeye işaret ettirmiş mi? Evet. O zaman totalde bir her bölgeye bir vursun bakayım. bir, iki, üç, dört. dört atışım şöyle yalan oldu. Sonraki dört atışımı da hep yediden vereceğim. Çünkü neden en fazla puan hesaplıyorum? Şuradan hesapladığımda da arkadaşlar toplam artı yirmi dokuz puan almış oluyor diyorum. Devam ettiğimde aşağıda en az kaç puan almış olabilir? Burada da şu üstte en fazla vurmayı hesaplamıştım ya. Şimdi artık eksi beşten çoğaltacağım. Yani yediden bir kez vurdu, ikiden bir kez vurdu. Sonra eksi üçten vurdu. Sonra geriye kalan beş atışı da eksi beşten vurdu. Yani her birini bir kez vurma kriterini sağlıyorum arkadaşlar. Ondan sonra kalanı kendi kafama göre en az ve en fazla olacak şekilde hesaplıyorum zaten. Şurası kaç geldi? dokuz. Şuradan kaldı. Eksi altı. Şuradan kaldı. bir. Şuradan kaldı. dört. Şuradan kaç getirecek? Eksi on dokuz mu geldi arkadaşlar? Topladığımızda eksi on dokuz gelmiş oldu. Şimdi bu da problemlerin uygulamalarıydı. Şimdi burayı öncelikle kendinde bir çözüyorsun. Çünkü matematik bu şekilde bir ders. Önce kendin uğraşman lazım. Sonra benimle dinledin. Daha sonra tekrar çözdün. Şimdi testte görüşüyoruz o zaman tüm bu söylediklerimi yaparsan.